Herkese merhaba. Bugün size harika bir projenin tanıtımını yapacağım. iki artı bir müstakil havuzlu, bahçeli, dubleks güzel bir villanın tanıtımını izleyeceksiniz. Fiyatı dört milyon yedi yüz elli bin lira. İnönü Bulvarı'na hemen elli metre mesafedeyiz. Ona da biraz sonra bakacağız. Arkamdaki villa değil, yani bu villa değil. Bunun arkasındaki villayı göstereceğiz. Çünkü bunun havuzu yok. Arka tarafta bahçe alanı daha geniş olduğu için havuz yapıldı. O taraf satılık dört milyon yedi yüz elli bin liraya iki artı bir bahçe dubleksi veya villa. Nasıl adlandırmak isterseniz size kalmış. Bize soracak olursanız villa. Ee, ama nitekim ben villa deyince yorumlara da laf geldiği için size bırakıyorum adlandırmasını. Şimdi sıfır bir yapı. Henüz içerisi daha bitmedi. Ortalamada bir on beş yirmi günü var. on beş yirmi gün içinde her şeyi biter zaten, size gezdireceğim. Şimdi öndeki villa satıldı. Öndeki villa da kime satıldı? Burası kat karşılığı yapılan bir yer olduğu için e, arsa sahibinin villası burası. Arka tarafta e, normal e, müteahhitin kendi villası. Lokasyonumuz çok güzel. Şimdi neredeyiz? İnönü Bulvarı ile Adnan Menderes Bulvarı'nın arasında bir de Apollon yolu. Apollon Tapınağı'nın arasındaki yoldayız. O yol nereye bağlanıyor? Atatürk Bulvarı'na bağlanıyor. Fakat ilk başta bağlandığı yerde de çatal ayırdığı için Ege Caddesi'ne de gidiyor. Kafanızı çok karıştırmayayım. Hemen sağ tarafımda benim sağımda bir sınav koleji. Aynı zamanda petrollerimiz, sol tarafta da yine İnönü Bulvarı. İnönü Bulvarı'nın devamında da belediye, kamu kurumları mevcut. dört milyon yedi yüz elli bin liraya buraya sahip olabilirsiniz. Arkamda görüyorsunuz villayı. Bahçe duvarları falan her şey oldukça şık. Birinci kata kadar seramik kaplanılmış. Gayet güzel bir villa. Çelik kapısı bu alanda bulunuyor. Bahçeyi de gezeceğiz hep beraber. Havuz alanına doğru gidelim. Güzel bir havuz alanınız var. Minimalize dizayn edilmiş. Zaten dedim e, her tarafı denizlerle çevrili bir ilçe olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. İster deniz ister havuz size bırakıyoruz. Hemen buradan deniz manzarasını gösterir misin? Bahçe katından bile manzaranız gayet güzel. Yerleşik bir bölge. E, Hisar Mahallesi olarak geçer. Lokasyon olarak çok güzel. Buradan Yeni Mahalle Sağlık Ocağı, hastane, otogar, itfaiye, emniyet, aklınıza nereye gelebilecekse ortalama altı yüz elli metre mesafedesiniz. Lokasyonunuz gayet iyi. İnönü Bulvarı hemen elli metre mesafemizde. İsteyene ada parsel de atacağım. Kat kalorifer altyapı tesisatlarınız döşeli. Bu arka alana güzel bir pergole çıkartıp bir cam mekanla çevirdiğiniz takdirde de güzel bir kış bahçesi olarak kullanılabilir. Tercih sizin. Her şeyle gayet güzel. İsterseniz yeşil alan olarak da bırakabilirsiniz. Yavaş yavaş bahçeyi gezdik. İç kısma doğru geçelim. İçerisi de gayet güzel. Dediğimiz gibi iki artı bir toplamda doksan beş elli metrekare kapalı kullanım alanı var. Brüt kullanım alanı diyeyim, öyle anlayın. Çünkü balkonları da dahil ediyoruz işin içerisine. Salon alanından bir giriş yapıyoruz. dört milyon yedi yüz elli bin liraya artık biliyorsunuz Didim'de dubleks daireler var. Bundan daha iyi bir şey bulamazsınız. Neden? Hem bahçeli hem bir dubleks hem havuzunuz var. Herkesten bağımsızsınız. Kendi kurallarınız bence gayet güzel. Dediğim gibi isteyene ada parselde paylaşacağım. Bakın ada parsel, konum demiyorum. Direkt parselden eve gelebilirsiniz.
Kendiniz görebilirsiniz. Hatta geldiğinizde bizi arayıp biz evin önündeyiz, siz gelebilirsiniz bile diyebilirsiniz. Tercih sizin. Şimdi mutfağımız falan daha eksikleri var. Dediğim gibi on beş gün içerisinde tamamlanacak. Güzel Çimstone marka bir burada granitimiz mevcut. Tezgahımız, dolap kapakları beyaz, kulpsuz, gayet şık, modern bir yapı. Yerlerde seramik zemin mevcut. Şu temel oturumu topladığınızda kırk kırk beş metrekare gibi bir şey gelir. Mutfağı, merdiven boşluğu, tuvaleti falan dahil edersek. Üst katta da bir balkonu falan var. Hafif de bir çıkmalar olduğu için ortalama ben size yüz metrekare brüt dedim. Ama belki ölçsek doksan doksan beş. Gayet ideal bu arada. Metrekare olarak gayet ideal. Burada bir lavabosu var. Daha klozetler, lavabolar takılmadığı için bu şekilde görün istiyorum. Buradan havuz alanına çıkabileceğiniz bir sürgülü kapınız var. Panjurlarınız mevcut. Gizli panjurlarınız var. En önemli özelliklerden bir tanesi. Eğer yurt dışında veya şehir dışında yaşıyorsanız, sadece tatilden tatile Didim'e geliyorsanız panjurlar çok önemli. Villanızı kapatıp gidebilirsiniz. Işıkları da yüksek ihtimalle maviyle gün ışığı, spotlight aydınlatma olacak. Merdivenler bu şekilde. Eksikler var. Hepsi tamamlanacak. Hepsi bitecek. Güzel geniş bir banyonuz olacak burada. Şimdi banyo alanını da göstereceğim. Bu kısımda güzel bir banyonuz olacak. Yüksek ihtimalle şöyle bir e, duşakabin gelecek. Tabii siz bunu bu aşamada aldığınız takdirde isterseniz bir jacuzzi de yaptırabilirsiniz. Kendinizin boya renklerini beğenmediyseniz tekrardan müteahhite boyattırabiliriz. Bunlar basit şeyler. Böyle başlayalım hemen. Devam edelim. Burada da bir yatak odamız var. Televizyon, T V bağlantıları çekilmiş. Bir Fransız balkonumuz var. Yerler seramik zemin. Olması gerektiği gibi bir ev. Her odadan da deniz manzarasını görüyor bu arada ama güzel de bir balkonumuz var. Küçük ama kullanışlı bir balkon bana göre. Kadınlar için çamaşır balkonu olarak değerlendirilebilir. Şu balkondan biraz sonra manzarayı tekrardan gösterelim. Şimdi burada da küçük bir genç odası var. Ev minimalize dizayn edilmiş. Gayet başarılı, havuzlu bir ev. Gel böyle. Buradan da manzarayı göster istersen. Anadolu Oteli karşımızda. Hemen oraya da ulaşmak için ortalama iki kilometre mesafemiz var. Onun önündeki plaj da mavi bayraklı bir plaj. Yani lokasyon olarak gayet güzel ama düşme. Korkulukları henüz yapılmadığı için ee, çok fazla yaklaşmıyoruz. Zaten yüksekte bir yer değil bu arada. Dediğim gibi dubleks bir villa sahibi olacaksınız. Fiyatı dört milyon yedi yüz elli bin T L. Bence gelin görün alın derim. Bugün iki artı birlere, üç artı birlere bu fiyatları veriyorlar. Ki haklılar da artık e, maliyet arsa payı kurtarmıyor. O yüzden bu rakamlara çıktı. Nitekim burada güzel bir villa alırken kazanırsınız. Bingo diyeceğiniz bir yer. Dediğim gibi bulvar hemen villamızın arka tarafında. Ekstra olarak sormak istediğiniz bir şey olursa zaten numaramız yazıyor. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.